Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren, çizgi film oyunları serisinin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Teen Titans Go'nun çizgi film oyunlarını oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bir oyun buldum, Devasa Kalp Kırıklığı oyunun ismi. Bakalım nasıl bir oyun. Şurada bir videosunu izleyelim. Starfire gördün mü? Starfire gördün mü? Hayır. Trip falan atıyor böyle. O kalp ne? Bu nedir? Seni seviyorum Starfire. Seni seviyor muyum? Beni seviyor mu? Ben seni mi seviyor? Ne tatlı. Çok mutlu oldu Starfire. Sonra çok fazla kalp saçmaya başlamış bizimki. Koş. Onun kalplerini mi yakalamaya çalışacağız? Ve oyuna başlıyoruz. Kalp saçıyor bizimki. Şimdi oyunun mantığı ne acaba? Bildiğiniz arkadaşlar burada skor kapıştırıyoruz. Siz de bu oyunu hemen gidip Cartoon Network'ün orijinal sitesinden oynayıp skor kapıştırabiliriz. O, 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 o çarpmayacağız galiba. Çarpınca ölüyor muyum? Ha, hmm. Arkadaşlar ben şu an kaç yaptım? Şey göreceğiz. Bildiğiniz üzere bu serideki olayımız o. Skor kapıştırıyoruz böyle. Güzel oluyor yani. Hatırlarsanız bundan bir öncekinde Adventure Time oynamıştık. Onda da bayağı skorlar yapmışsınız. Eline sağlık gençler. Kaç puan aldım? Kaç puan aldım? Aferin, devam edelim. O burada seviyeye kadar geleceğiz bakalım. Hangi seviyeye kadar geleceğiz? Bunu birazcık oynayalım, sonra diğerlerine bakalım. Şöyle burada taramalı gibi atarsam belki orada hepsini alırım. Apsigo, Hasigo. Burada Hasigo benim adım. Evet, benim adım nedir lan? <laughs> Benim lafım Hasigo, benim lafım arkadaşlar. Çok mütevazı bir küfür değil kendisi. Hasigo. Hasigo oradan. Hasigo, Hasigo. Yani çok güzel bence, nazik bir şey. Küfür de değil yani. Böyle güzel bir argoca bir şey yani ben ürettim. Çok çok güzel değil mi? Her neyse. Bu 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 kalplere bence çarpmamamız gerekiyor. Çünkü oyun o zaman bir mantık almaz. E, eğer çarparsak bence Mortingenstress'e Hasigo olacağız yani. Hoppa, ne oldu? Tam kafamın üstünden vurdum. Hop hop hop. Neredeyse çarpıyordum. Ben ba balçık atıyorum galiba. Süm sümük de atıyor olabilirim. Her geçtiği yerden kalp bırakıyor. Hem bizim evimize bırakıyor. Niye bizim evimize kalp bırakıyorsun ki yavrucuğum? Oha, ben bunları nasıl çıkartacağım lan? Ba pa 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 pa. Aha öldüm. Ben demiştim bak. Ben demiştim. Kalp bırakıyor, aşık oluyoruz ona. Kalplere bakmadan kalpleri parçalamamız gerekiyor. Kalpleri kırmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Zaten oyun ismi Dev Kalp Kırıklığı. Şunları alınca ne oluyor hacı? Bu ne? Vaza bam. Bam. Şimdi bunlara vurunca ne oluyor? Aa, ne kadar güzel yapmışlar la. Ve Babs. Bu, bu bayağı eğlenceliydi. İki bölüm daha oynayıp bu videoyu burada bitirelim. Kalplerini etrafa dağıtmayı bırakır mısın dostum? Lütfen kalplerini etrafa dağıtmayı bırak. Bu arada arkadaşlar Teen Titans'ı seviyor musunuz? Sevdiğiniz bir oyun mu? Ben, bu benim tam zamanıma denk gelmedi. Arada bir görüyorum. Gene aşık oldum. Gene aşık oldum. Lan tuz. Lan, lan pislik.
Bu dediğim gibi bu benim zamana pek denk gelen bir oyun değil ama bayağı seviliyor. Ben de arada denk geldiğim zaman bakıyorum. Çok çok boşa durdun ha. Manyak manyak aspiratör. Abi bunları benim aşağı indirmem lazım. Ben böyle vuramıyorum ki ya. Aa, bası tutabiliyormuşuz la. Ben mal gibi sabahtan beri basıyorum ha. Ama basınca daha iyi sanki. Bak aynen. Yok. Aa baba baba yo ay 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 ay. Bayağı zorlaşmaya başlıyor. Aba baba baba. Baba. Hadi go. Hasigo hasigo. Tamam, son bir tane oynadığımız zaman diğer oyunumuza geçelim. Bakalım nasıl oyunlar varmış Cartoon Network'ün resmi sitesinde. Ve baba baba baba. Bu ne işe yarıyor? Bu bu ne işe yarıyor anlamadım. Bu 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 ne işe yarıyor? Bu galiba bizi koruyor. Kalplerden koruyor. Ha, bize kalkan gibi bir şey veriyor. Kalkan bir şey değil yani. Direkt kalkanın kendi veriyor. Abi burada olay yandan yememek. Kalbi kalbi yandan yerseniz vurma şansı yok. Üstten yediğiniz zaman böyle vurabiliyorsunuz ama yandan yerseniz yandan yiyorsunuz ve çok kötü oluyor. Yanlış anlaşılmasın, kalbi diyorum yani. Kalp, kalp yanma, yandan yanması. Son kez bunu oynayalım ve diğer oyunumuza bakalım nasıl oyunlar varmış. Teen Titans Go. Bunu söylemesi çok havalı değil mi? Çok, sırf havalı olduğu için izliyorum. <laughs> Dermişim. Sırf havalı olduğu için izliyorum ya ben. Hacı benim favorim Adventure Time, Gumball. Daha daha eskide Cartoon Network'te efsane çizgi filmler vardı. Onların ismini söylemeyeceğim. Şimdi hatırlatırım millete, onun da videosunu çekerler. Çünkü ben çekeceğim. Gene gömmesinler zaten. Gömülmedik içeriğimiz kaldıysa artı bir atın. Like atın arkadaşlar. <laughs> Ve bu serinin gelmesini istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız ve hangi çizgi filmleri oynamamı istiyorsunuz? İlla Cartoon Network olmasına gerek yok. Herhangi bir çizgi filmde olabilir. Bir oyun daha oynayıp bitireceğim demiştim. Diğer videolara geçelim. Şimdi diğer oyunlara geçelim. Şimdi Robin Seymour'a karşı bir oyun buldum. Ona bakalım. O nasılmış. Tek gözlü böyle Illuminati'li bir robot bildiğinizde. Fakat açılmadı hala. Açıl. Bu, bu ne yapmam gerekiyor şu an? Ben oyunu anlamadım baba. Allah, anladım, anladım oyunu. Kimseye çarpmamamız. Oha lan, çok zor lan. Oğlum bir dakika. Hey. Easy boy dostum. Tekrar dene bence de yani. Çok zor bir oyun bu bence yani. Şu an pek zor değil ama siz bile bence takip ederken zorlanacaksınız arkadaşlar. Lan oğlum git. Ben ha tamam, şu, şu an şu an iyi gidiyoruz. Puan bak, burada skor kapıştırabiliriz. Puanım şu an sıfır. Şu an hani bu bu bu, bu puanda kapışabiliriz bence. Oğlum hep hep benden güzel skorlar yapıyorsunuz. Çok gıcık oluyor. Benden güzel skorlar yapmayın lan. En iyi ben oynuyorum lan. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, benim favori oyunlarım onlar. Eğer sizin de oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın lütfen.
Ben şimdi söylemeyeceğim hangi oyunu çekeceğimi çünkü bildiğiniz üzere gömen gömeni çalıyorlar malıyorlar. Abonemiz küçük diye bir de ya neyse neyse fazla şeylere girmeyelim. Azıcık bunu oynayalım ve bu çünkü pek yani de değişik bir oyunmuş. Bir de burada abi komut momut yok mu ya? Hiç ateş mateş edemiyoruz mu ya? Bu ne dandik oyun lan, başka oyun açacağım ben. Ve yeni bir oyun daha buldum. Bunun ismi ise Housebroken Hero. Teen Titans Go oyunu tabii ki yine de. Cartoon Network'te bayağı az Teen Titans Go oyunu varmış. Teen Titans Go. Evet. Güzel oldu. Teen Titans Go. Şimdi play now diyelim ve diyelim ve başlayalım. Bu bu Türkçe çevrilmemiş. Filan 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 filan. O Mario gibi bir oyun. Böyle oynuyoruz, atlıyoruz. Sanıyorum ki onun üstüne atlamamız gerekiyor diyecektim ki diyemeden Mortimer Strauss oldum ayol. Ayol. Hacım ben nasıl atlayacağım buradan? Ha. Ha orada ama o aslında orada değil. Anladım anladım. Olay olay çok güzel. O zıplama falan. Şekil oyun yapmışsınız ha karşım. Hop. Buna gidince ölüyor muyuz? Ölmüyoruz. Tamam. Diyecektim ki öldüm. Hoppa. Bu aha go. Bunu bunu aldığımız zaman ne oluyor? O level atlıyoruz. Güzel oyun yapmışlar bak, bu eğlenceliymiş. Hop bitch. Hop. Bu robot bizi öldürüyor mu? Öldürmüyor. Öldürüyor mu? Öldürmüyor. Hiç özel gücümüz falan. Bir dakika, Beat Boy get. What the fuck? Bir dakika lan. Ne oluyor lan? Oğlum. Bu ne? Kimim lan ben? Ne oluyor lan? Ne oldu lan ben böyle? Doing. Ben az önce fıstık gibi zıplıyordum abi. Niye böyle şeylere dönüşüyorum ben ya? Niye böyle şeylere dönüşüyorum? Zıplayamıyor bile. Bitches. Ben pizza yemeyi severim. Hadi hadi bitirelim bu görevi artık. Ben ben fare olmak istemiyorum. Screen turn it. Oo bebeğim, en sevdiğim şeylerden birisidir bu. Ters oyun. Ama ben bu oyunlarda profesyonelim biliyor musunuz? O yüzden o yüzden benimle kapışmaya kalkmayın. Sizi var ya, sizi çok kötü yenerim. Beni hasta etmeyin. Adamı hasta etmeyin. Bir dakika. Şu, şu an kötü oynayabilirim. Ama aslında çok iyi oynuyorum. Evet. Hop. Hadi in aşağı bebeğim. İn aşağı. İn aşağı. Hop. Hop. Hoppa. Çok güzel. Hoppa. Aha buldum. Hoppa ve next level. Bu, bu oyunu bayağı iyi yapmışlar. Bunu bayağı oynayacağım ben. Şimdi jump down right. Hayda ne, ne hıyarcı bir oyun lan bu. Tam tersi her şey şu an. Hayda. Her şey ters şu an.
Hadi. Abi her şey şu an çok ters oyunda. Sağa basıyorsun sola gidiyor, sola basıyorsun sağa gidiyor falan, böyle manyak bir şey yapmışlar. Niye böyle bir şey yapıyorsun oğlum? Cartoon Network. Şuraya zıplarsam ne olur? Oraya zıplarsam bir şey olmuyormuş. Şu sola zıplarsam ne olur? Bam hop bam. Burada bir pizza varmış. Pizza galiba canımızı yeniliyor diyecektim. Keşke ateş edebilsek, öyle bir şeyler olsa. Her bölümde farklı şeyler yapmışlar. The level and turn O iyi iyi iyi. Ha, arada bir kararıyormuş diyor. Kendine hakim ol diyor. Gözlerimiz var sadece. Oğlum ne psikopatçı bir oyun yapmışlar la böyle. Ama eğlenceli bence arkadaşlar. Öneririm yani. Za. Karanlık maranlık işlemez bize kardeş. Gördün mü? Oyunu her zaman gibi profesyonel bir şekilde oynadım. Gördün mü? iki üç tane daha oynayalım. Beast Boy won't be available stop. Ha, bunu durduramıyorsun diyor. Manyak bir şeymiş bu. Hayda, bu biraz zor olacak sanki. Bunu durdurmak mümkün değilmiş. Abi. Da. Bunu durduramıyoruz. Böyle manyak bir bizi elliyorlar, öyle durabiliyoruz anca. Neredeyse ölüyordum orada. Tam ucunda hop. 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 Bam. Tamam. Tamam. Tam ucunda hop. Tamam, çok güzel. Hop. Hop bam. Bu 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 nasıl bir hayvan ya? Next level. Jump super high in cargo. Bu bu çok yükseklere zıplayabiliyormuş. Süper jump atabiliyormuş. O yüzden oğlum ben de bu ne diyorum ya? Elektrik varmış. Kuşlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bam. Hop. Bayağı eğlenceli la şaka maka oyun. Şu elektrikler kulağımı mahvetti ya. Ya şaka maka bayağı zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Burada bir şey yok. Buraya boş boşa zıplamayın diyecektim ki o kadar yüksekten uçuyoruz ki bizi kuşlar rahatsız ediyor. Burada var mı zıplayabileceğimiz bir şey? Ha. Şöyle yetişebilir miyim? Yetişemiyorum. Şuradan. Abi dört pizzam kaldı be. Hop. Hop. Auka. Hoppa. Tamam. Bunu da bu şeyle tamamladık. üç tane daha oynayalım, bitirelim arkadaşlar. üç tane daha oynayıp bitirelim. Level rotated diyor. Bu ne lan? Anlamadım bunu. Level rotated dedi. Bir dakika lan, ne oluyor?
Allah Allah. Oyun ters çevrildi gibi bir şey söyledi. Hayda. Repeat level. Level rotated'mış. Şu an. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ha, oha. Ne oldu lan? Hmm. Şöyle buraya atlamam gerekiyor sanıyorum diyecektim. Sanmama gerek yok da bunun üstüne atlamam gerekiyor. O level ters çevrilmiş şu an arkadaşlar. Ters bir level'da oynuyorum şu an. Ve biri beni arıyor. Abi bu, bunu ben bence yenemeyeceğim. Yenemedim. Son kez daha oynuyorum arkadaşlar. Sonra bitirelim. Bu galiba ilk oynadığımız bölüm mü bu? Bir bölümü ters çevirmişler şu anda. Şöyle. Oha. Hacked yaptım lan bir an. Oyunu hacketladım lan. Bak böyle bir şeyler yapıyorsun. Abi son kez yapacağım o şeyi. Uçuyorsunuz. Oyun bitti. Bence bitirelim arkadaşlar. Ve burada videoyu bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok çizgi film oyunları videosu gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenmişsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Hangi çizgi filmleri çekmemi istiyorsanız bunu yorumlara yazarsınız. Çok memnunum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Rapçi gibi konuştum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.